Merhaba Niyazi Bey.
Merhabalar.
Bizlere firmanızdan ve faaliyet alanlarınızdan bahsedebilir misiniz?
Elbette. Firmamız Ezgi Otomasyon. Ezgi Otomasyon 2003 yılında kurulmuş bir firmadır. Aşağı yukarı 24 yılımızı tamamlayacağız. Plastik sektörüne, özellikle plastik enjeksiyon sektörüne hizmet vermekteyiz. Plastik enjeksiyon sektörü ile ilgili kontrol sistemi uygulamaları, servo motor uygulamaları enerji verimliliğine yönelik ve ürün alma, 3 eksen ve 6 eksen otomasyon çözümleri sunan bir firmayız. Bunun yanı sıra çok fazla plastik sektörüne yönelik yedek parça stoğumuz da bulunmaktadır.
Bu yılki fuarınız nasıl geçiyor? Beklentinizi karşıladı mı?
Yani bu yıl genel olarak Türkiye'deki ekonomik şartlara göre düşüktü zaten beklentimiz ama beklentimizin üzerinde bir fuar geçiriyoruz.
Ürünlerinizi piyasadaki benzer ürünlerden ayıran en belirgin özellikleri neler?
Biz aşağı yukarı 10 yıldır Techmation markasının Türkiye temsilcisiyiz. Bu Tayvan kökenli, sadece plastik sektörüne hizmet veren bir firma. Öncelikle firmanın sunduğu ürün kalitesi diğer firmalardan bizi bir adım öne çıkarıyor. Ürün çeşitliliği de plastik enjeksiyonun dışında ekstrüder, CNC, Upgant gibi kontrol sistemleri üreterek veya servo motorlar üreterek bizi bir adım ön planda tutuyor.
Sektörde gözlemlediğiniz yeni gelişmeler var mı peki? Bunları nasıl yorumlarsınız?
Yani firmamız olarak sorarsanız biz plastik sektörünün dışında yine Techmation markasıyla günümüzün de artık gerekliliği olan enerji depolama sistemleriyle ilgili bir çözüm üretiyoruz. Burada standta da bir örnek ürünümüz var. Gelecek nesiller yenilenebilir enerjiyle büyük bir yer kaplayacağını düşünüyoruz. Dolayısıyla bu alanda bir çabamız var. Yenilenebilir enerjide enerji depolama sistemleri uygulamaya başlayacağız.
Son olarak sektöre iletmek istediğiniz bir mesajınız var mıdır?
Yani açıkçası bu fuarda da birçok kişiyle dinlediğim ve herkesin yakındığı her sene fuar olması insanları ekonomik olarak yoruyor. 2 yılda bir fuar <laughs> yapılması gibi bir temennimiz var açıkçası.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.